Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yanımda Gökalp arkadaşım var. Onunla beraber değer bilme oyunu ama biber cezalı.
Acı biber. Arkadaşlar kaybeden vallahi biberi sonuna kadar yiyecek.
Yiyecek.
Başladım.
Arkadaşlar Trabzonsporlu. <laughs>
Ya. Ee, daha yüksektir ya. Bir buçuk da çok az.
Kolay ya. Alex çok iyi yapmış.
Ya daha yüksektir. <laughs> Yani
Evet, İsmail mükemmel gol attı geçen maçta.
düşük ya.
Hadi bakalım. Gökalp'in elenmesini bekliyorum. Aha.
Yüksektir. Oh.
Oo, az kalsın gidiyordu be.
Oo.
Oho, şimdi bitti. Lütfen.
Düşüktür. Oo, çok düşükmüş.
Doğru bildi ya. Çok düşük olmuş tamam.
Yüksektir Serdar Aziz Top. Ya çok da yüksek değil.
Evet, yaşlandı falan falan.
Aa yüksek Abubakar. Tabii ki de.
Uğurcan.
Hadi.
Ben biliyorum bu arada, çok rahat.
Düşük.
Gö Nasıl oğlum?
Oo.
on iki milyon Uğurcan çok iyi kaleci. Trabzonsporlu arkadaşlar bir de.
Ya ama Abubakar yeni transfer, şimdi iyi olmaya başladı falan, ne bileyim.
Ya kanka Uğurcan kötü futbolcu mu?
Yo.
E işte.
Da Abubakar yani ne bileyim.
Arkadaşlar şimdi ben ondan daha düşük yaparsam ben yiyeceğim. Daha yüksek yaparsam o yiyecek.
Gel bir ısırık alırım ama hepsini yiyemem.
Tamam.
Öl ölmemi istemiyorsunuz herhalde.
Kolay abi. Benim için çok kolay.
Hadi al sana.
Ama şu bu kötü işte. Arkadaşlar bunu bilmiyorum ya. Abi lütfen. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim.
<laughs> Sen yiyeceksin.
<laughs> Abi nasıl ya? Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Mehdi Abeyt senin Abeyt'ine. <laughs>
Hepsini atma, bir ısırık al.
Dur. Ben, ben hepsini atarım, sıkıntı yok.
Bu en turuncu olanı. <laughs>
Yok. <laughs>
Allah'ım.
Arkadaşlar görüyorsunuz abicimiz bize ne yapabilir ki?
Göster bir.
Bize ne yapabilir arkadaşlar bu?
<laughs> Arkadaşlar şimdi tuvalette klozeti düşürme. Klozeti kırma.
<laughs>
Oğlum bunu yukarıya falan, yukarı katlara falan söyleyin. Tuvalet gideri çalışmıyor.
Başlayabilir miyiz?
Tamam karşı başlayalım. Şimdi ben başlıyorum. Oo tabii ki de. Şimdi.
<laughs>
<laughs> Hıçkırık tuttu. Ne yapıyorsun oğlum?
Bekle.
Hıçkırık tuttu. Oğlum burada Galatasaray forması var.
Hmm.
Oğlum yüksektir.
Hadi. Yanlış bilecek, biliyorum, yanlış bilecek.
Yüksek.
Ne bileyim.
Allah. Ya üç yaptım. Gökalp. <laughs> Gözünden yaş geldi. Ölüyor.
<laughs>
Evet.
Çok rahat. <clears throat>
Ne oldu lan?
Gökalp. Dört oldu.
Ya.
Her türlü yiyecek de ben de yaparım. Dört bu. Değeri. Ben çok giderim kanka, söyleyeyim. Ama bak işte ya. Neyse yüksek diyelim. Bak ya hemen. Olsun.
Bir bak. Allah. Bak arkadaşlar burada.
Bak işte ucundan ısırıyor şerefsiz. Arkadaşlar bu gerçekten olmayacak bir şey ya. Ayıp ayıp. <laughs>
Ben ölürüm hepsini yesem. Oğlum gene bana çok kötüyüm ya.
Sen mi başlayacaksın ben mi?
Ben çık.
Hayır yine düşük yapacak inşallah.
Fernandes yüksek. A arkadaşlar acı yiyince bir de beyin duruyor, ondan biz kötüleşeceğiz bence.
Bunu bilemezsen sana söverler yani.
Yüksek. O hayır. Zaniolo tabii oğlum. Düşük ya. Zaniolo'yu nasıl geçsin? Aa, burası neresi?
Samsun.
Lan! Oğlum Samsun Spor nasıl?
Burası neresi diyor. <laughs>
<laughs> Burası neresi?
Burası. Samet ananın Samet.
<laughs>
Samet bu kadar olmamalı ya. Hadi bakalım. bir nokta iki miydi, bir nokta yedi miydi? iki nokta yediymiş. altı milyon olması lazım.
Oğlum arkada niye böyle adamlar var?
Bunun analizini falan izledim. Bu arada analiz videosu yapıyorum kanalda. Bertu, Bertu iyi değerlenmiştir. Bertu bu çocuk iyi.
Milli takım da zaten iyidir.
Hatay.
Ay, yüksektir bence.
Uğurcan'dan bir, bir milyon daha az. Sen yiyeceğim bu arada, söyleyeyim de. <laughs>
Ben kaç yapmıştım?
Sen üç mü ne yapmıştın?
Bırakalım istiyorsan.
Yok, devam et.
Bak hadi.
Ya arkadaşlar ben iyi bak. Bak şu biber içini göster.
Arkadaşlar şöyle.
Mikroskopla da bakabilirsiniz.
Aa bak ya çok iyi transferler yapmış. Ay. Hasan Balanga gitmiş Antalya'ya. <laughs> Gökalp ölüyor yanında arkadaşlar benim konuş.
Allah! <laughs> Dur dur, bu sayılmaz.
Bu sayılmaz. <laughs> Bu sayılmasın, bu sayılmasın.
Ben ne ben ne olduğunu.
Gözü, gözü görmedik.
Abi ben şu an
Elini gözünü sürme. Geri zeka.
Allah!
<laughs> Geri zeka saçını sürme.
Bakasetas daha yüksektir.
Aha. Tabii ki. Ben biliyorum.
Yüksektir.
Ee. İrfan o kadar kötü performans gösterken ben bu sene bir şeyler...
Abi ben niye kötü yapıyorum ya? Ben futbol oynamayı bırakayım bence.
Ne? Evet. Fer tabii ki daha yüksek. Ferdi bayağı iyi ya.
İyi ya.
on yedi. Aha. Ah, Gökalp'i geçtim.
Abi bırak bırak ya.
Bunu yaparsam geçtim. Yapamazsam yemiyoruz. Tamam. Hadi. Bırakalım. Sen bir ye. Hatta eleneyim, evet. Bakalım kaç dakika olmuş. yedi dakika olmuş kanka video.
İyi.
Son bir tane daha yapalım mı sence?
Yapalım.
Tamamdır.
Ben yedireceğim sana.
Sen başla. Yedireceksin. <laughs> Yediremezsin. Ben bir ben yemem kanka söyleyeyim.
Yüksek midir lan?
Onu sen bileceksin.
Yüksektir canım. Yes.
Hayır ya. Hep ben dedim. Levent Mercan.
Kaç lan bu?
Ben hatırlıyorum.
iki yedi idi.
Evet. Ben bayağı takip ediyorum. Bu arkadaş çok takip etmiyor arkadaşlar.
Mert Çetin. Mert Çetin kim?
Ben hatırlıyorum.
Düşüktür.
Senin burunların kalktı mı?
Ben ölüyorum. Bu kim?
Aha Emir Ortakay oğlum.
O kim?
Aha Gökalp gitti. Aha.
Ya yemeyeyim yemeyeyim.
Daha daha yeme sen. Ben yapayım ama sen de yüksek.
Ye, düşük yap düşük yap.
Tamam.
Ye şunu.
Ben niye yiyorum? Yiyilmemişi ver bana. Sen bir ısırık aldın için. Is ama Gökalp o, onu yemem. Onu yemem.
<laughs> Arkadaşlar bir ısırık al, bir ısırık al.
Onu yemem.
Ucundan.
Ya ben bunu sevmiyorum, sevmiyorum.
Arkadaşlar bibere bak, bibere.
Sevmiyorum kanka, başka ver. Hayır sevmiyorum.
Bir ısırık al. Ucundan.
Hayır.
Ucundan bak bak. Bak bak.
Bana aldın ama <laughs> ne yapıyorsun oğlum?
Ya tamam, biraz turuncu olmuşunu vereyim.
Hayır onu da verme.
Abi.
Sen bana yeşil ver.
Şu, aynı biber.
Lan ya.
E bu da ye.
Biraz turuncu mu?
Oğlum gözüm çok kötü yanıyor.
Hayır.
<laughs>
Yarasın kocama.
Arkadaşlar gözünün altı doldu.
Yarasın kocama. Yarasın. Bu diğerinin daha iyi bu arada. Hiç yapmadım. <laughs> Bir anda geldi, yemin ediyorum.
Çok iyiymiş. İyi misin kanka?
<coughs> Bu arada ben.
Kanka iyi misin?
<coughs> Vallahi.
Oğlum benim gözüm yanıyor.
Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar burada da videoyu bitirelim. Arkamızda saftirik var.
Arkadaşlar sizleri seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.